YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T L C klima kumandası nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte T L C klima kumandasında sol üst köşedeki menü düğmesine basın. Buradan gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Yani kumandanın kullanımı da oldukça e, tabii ki sizlerin e, bazı düğmelere basmanız hususunda gelişecektir. T L C klimanın kumandasında farklı e, butonların yer aldığını sizlere söyleyebiliriz. E, tabii ki bunlar sayesinde özellikle e, bazı fonksiyonların devreye girmesini sağlayabileceksiniz. E, mesela e, bazılarında e, çok fazla düğme varken e, bazılarında sadece iki üç tane bulunabiliyor. Bunu sizlere belirtelim. E, buradan e, gerekli işte e, bazı e, swing dediğimiz e, ya da işte timer, zaman ayarını yapabileceğiniz yine butonlar yer almakta. Drive modu var, işte nem alma gibi seçenekleri e, basarak da T L C klima kumandanızı e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz menü düğmesini bastığınızda T L C klimanızın kumanda içeriğine erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.